Hemen gelin bugünün ilk Skype bağlantısını yapalım ve Hamdi Aslan'la Trabzonspor'un gündemini konuşalım. Hamdi Hocam günaydın, iyi haftalar diliyorum. Hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ederim Ezgi. Ben de sana iyi haftalar, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Şimdi e, bugünün gündemine baktığımız zaman Trabzonspor'da özellikle sol bek e, transferine e, yoğunlaşıldığını görüyoruz. Gündemde dört aday var. Şimdi bu adayları size tek tek sormak istiyorum. Eren Elmalı, Alioski, Barisic ve Larsen farklı farklı şekillerle şu an e, biraz e, transferlerin zor olduğunu görüyoruz farklı sebeplerden dolayı. Siz acaba hangi ismin daha yakın olduğunu düşünüyorsunuz ya da acaba e, siz olsanız e, bu dört isimden hangisini hangi sebeple tercih ederdiniz?
<laughs> Yani teknik direktöre sorulacak bir soru gibi Ezgi. Buna tabii ki e, yani e, şu var aslında. E, hangisi daha uygun, hangisi ekonomik anlamda daha e, Trabzonspor'a e, çok e, zor çıkarmaz, Trabzonspor'u yormaz e, bence düşüncesi biraz daha öne çıkacak gibi duruyor ama yani burada Larsen ismi biraz daha öne çıkıyor. Yani olum, e, olabilir anlamda. Yani hem sağ kenar hem sol kenar oynayışı. E, tabii ki Larsen'in pozisyon olarak Trabzonspor eğer Larsen transferinin içerisine girerse sağ kenar olarak savunma anlamında bahsediyorum. Oyuncusu olarak e, alacağını ben düşünüyorum. Çünkü e, yani Perez'le Serkan'ın dönüşü Eylül-Ekim gibi bu olacak. O yüzden Larsen transferi bu anlamda daha şu an e, acil bir e, konum kazandı. Çünkü yani Dorukhan'ı en azından Trabzonspor o pozisyonda e, oynatıp e, orta sahayı daha zayıf bir hale getirmek istemiyor. E, tabii ki bu olayın başka bir transfer ama yani diğer saymış olduğun üç tane ismin e, bence olabilirliği şu an tamamen ekonomik problemlerden dolayı biraz e, tıkanmış diyelim futbol tabiriyle. E, hangisi olmalı? Tabii ki Alioski performansı e, bence şu an Trabzonspor'daki tabii ki oyun yapısı olarak, oyun tecrübesi olarak e, bence daha e, katkı yapar diye düşünüyorum. E, tabii ki Eren değerli bir oyuncu, gelişime daha e, açık bir oyuncu. E, ama tabii ki Trabzonspor'un pozisyonunda biraz daha tecrübeli oyuncuyla oynamak istiyordur. E, o yüzden savunma anlamında yani baktığın zaman e, sağ stoper pozisyonunda da çok e, tecrübeli bir oyuncu istiyor Abdullah Hoca. Yani savunmayı birazcık e, Abdullah Hoca çok daha sert, çok daha e, yani oyun oynayışı tecrübesi yüksek bir oyuncu grubundan oluşturmak istiyor. Yani bu yüzden ben saymış olduğum Larsen haricindeki üç isim e, Trabzonspor'un sanki ekonomik anlamda e, birazcık önünü kesiyor. Olabilir mi? Trabzonspor şartları hep zorlayacak Ezgi. Yani olması açısından her türlü e, şartları zorlayacak. Yani belki senin de haberlerin içerisinde söylediğin gibi yani Bakasetas transferine gelecek olan rakam belki bu transferleri birazcık kolaylaştıracak gibi e, duruyor. Çünkü buna da ihtiyaç var. O yüzden biraz süreç e, bundan sonra kalan bölümde biraz hızlı gidecek, biraz e, dediğim gibi yorucu gideceğe benziyor.
Madem Bakasetas dediniz, oradan devam edelim. Bakasetas'ın gitme ihtimalini ne kadar görüyorsunuz? Hem Fiorentina'dan hem de Monaco'dan e, yaklaşık yedi sekiz milyon euro civarında e, teklifler olduğu söyleniyor. Milli takım performansıyla da e, kendini göstermeyi başardı Bakasetas.
Tabii performansı çok önemli Bakasetas için ki bunu e, yani bakıldığı zaman e, belki kendisi de e, milli takım performansıyla beraber böyle bir transfer içerisine girmek istiyordur tabii ki. Bu biraz oyuncu plan, kendi planlamasıyla alakalıdır ki e, bana göre çok normal ve iyi de bir performans içerisinde, yani skor yaparak e, oynadığı oyun içerisinde. Yani bu olabilirliği yüksek de bir, bir durum. Yani şu an belki Uğurcan ve Ömür'ün gidişi biraz kenara koyulmuş gibi. Yani Trabzonspor belki Bakasetas'la ilgili bu anlamda e, bir tasarruf düşünebilir. E, çünkü getirecek olduğu rakam on iki milyonluk bir e, rakam var e, gitmesi halinde. Ha, tabii ki belki bu on iki olmaz ama on ikiye yakın bir rakam Trabzonspor bulursa belki bu konuda e, yani dediğim gibi bir, bir doğru bir adım atabilir diye e, tahmin ediyorum. E, çünkü oyuncunun performansı e, yani şu an bu transfer gündemin içerisinde kalabilecek kadar e, şu an önemli.
Artık tabii e, nwakaeme ile anlaşma olmayacak gibi görünüyor. Bunu her e, gün neredeyse soruyordum size ama e, zannediyorum artık e, anlaşılma ihtimali anlaşılamama ihtimalinden çok çok daha e, düşük. Bu anlamda zaten kanat oyuncularının da gündeme geldiğini görüyoruz ki onlardan biri bugün e, özellikle gazetelerde Trezeguet olarak gösterilmiş. E, Abdullah Avcı'nın da oyuncuyu çok istediğinden bahsediliyor. Ne dersiniz Trezeguet ismi için? Türkiye'nin e, aşina olduğu bir isim.
Yani evet, geçen seneki performansı, geldiği zamanki performansı çok önemli. Sonuçta bir Avrupa tecrübesi var. E, oyunu gelişti. E, ama tabii ki Trabzonspor'un elinde de Kouassi ve e, yani Gervinho dönecek. E, Kouassi var. Yani elinde bu kadar e, rakamsal olarak ödemiş olduğu bu rakamlardan sonra yine böyle bir ekstra bir rakamın içerisine e, girer mi? E, tabii ki e, tabii ki o pozisyona bir oyuncu almak istiyor Trabzonspor. Orada alternatifli bir oyuncu içerisinde olmak istiyor. E, yani bunlar biraz e, tabii ki gündem yani şu an bakıldığı zaman ama Solbakken oyuncusu da var, İsveçli oyuncu. Hani onun biraz bonservis e, yine problemi var rakamsal anlamda. Yani Trezeguet de tabii ki çok ucuz bir oyuncu olduğunu ben düşünmüyorum. Ama Trabzonspor tabii ki elindeki iki daha çok değerlendireceğini düşünüyorum. Ee, ama tabii ki gündem neyi getirir bize, rakamsal boyutlar bize neyi getirir bilemiyorum. Ama tabii ki bu transfer sezonu içerisinde Trabzonspor o pozisyonunda muhakkak bir oyuncu katacağını ben bekliyorum.
Şimdi ben yine e, Uğurcan ve Abdülkadir'i de soracağım. Çünkü geçen haftanın gündemi tamamen onlar etrafında şekillenmişti aslında. Trabzonspor yönetiminin iki oyuncuyu da kadroda tutmak için yaptığı e, tekliflerden bahsettik. Ama bugün mesela Abdülkadir Ömür için e, Avrupa kulüplerinden gelecek tekliflerin beklendiğini aktardık izleyicilerimize. E, acaba iki oyuncu da e, Trabzonspor yönetiminin yaptığı teklifi, maaş iyileştirme teklifini kabul etmedi ve iki oyuncu da Ee, yeni sezonda Avrupa'da başka bir takım forması mı giyecek? Sizin görüşünüz nedir?
Ya Ezgi, ben tabii ki bu rakamların biraz yukarıya çıkacağını e, bekliyorum yani ki iki oyuncu da yani bunu çok e, net hak ediyor. Yani gerçekten e, performanslarıyla beraber, yani bu takımın bu şampiyonluktaki e, katkısıyla beraber iki oyuncu da e, bu rakamsal boyutun e, bence daha artırılmasını ve böyle bir talepte beklemeleri çok bana göre çok normal. E, ve ben bunun yukarıya çıkacağını da düşünüyorum. Yani transfer yoğunluğunu gördükten sonra Ezgi, sonra bence iki oyuncuyu da e, neydi bilip e, seneye kadro içerisinde bulundurması gerekiyor. Yani o yüzden e, bu anlamda Trabzonspor daha yoğunlaşacağını düşünüyorum. Evet, teklifler bence milli maçlardan sonra gelecek. O yoğunluk içerisine girecek iki oyuncu da. Ama tabii ki burada Trabzonspor'un e, oyuncularla ilgili düşüncelerini ben çok e, çok keskin değiştirmesini düşünüyorum. Yani transfer sezonunun çok hareketli geçmeyeceğini, iki oyuncuyu da kaybedersen bunların geriye dönüşleri başka oyuncularla çok zor olacağını şu an artık herkes biliyor. O yüzden ben iki oyuncunun da Trabzonspor'da kalacağını tahmin ediyorum. Trabzonspor her türlü bu anlamda oyuncuların maaşıyla ilgili artırımı yapacağından dolayı.
Şimdi Beşiktaş'tan iki oyuncunun Trabzonspor'un gündeminde olduğu söyleniyor. Onu da hemen size sormak istiyorum. Biri Can Bozdoğan, diğeri de Güven Yalçın. Ee, alternatif oyuncu olarak mı acaba e, kadroya katılacaktır yerli rotasyonunda, yoksa doğrudan ilk on bire monte edilebilecek oyuncular olabilir mi?
Tabii hiçbir oyuncu alternatif oyuncu olarak transfer e, gündeminde kalmak istemez. Yani baktığın zaman iki oyuncu da e, bence değerli bir oyuncu. Evet, çok süre alamadılar. Tabii ki e, bunun da vermiş olduğu belki alternatif kelimesi oyuncuların isminin önüne koyuluyor ama bana göre iki oyuncu da oyuncu. Yani ben e, bu transferde anlamda Trabzonspor'a ne kadar e, katkı sağlar, ya katkı sağlar dediğim yormaz anlamında e, diyorum. Yani tabii ki yerli oyuncu olmaları da ayrı bir e, Trabzonspor için kazanç. E, ama çok kolay transferler değil bunlar Ezgi. Yani iki oyuncu da e, baktığın zaman planlaması bundan sonra artık oynamak istiyorlar. Yani ben Güven'in süresinin Beşiktaş'ta uzatmış olsaydı eğer oynama açısından çok daha değerli, çok farklı bir oyuncuya geleceğini ben düşünüyorum. Can da gelişen bir oyuncu. Yani ben bunların çok kolay bir transferler olduğunu düşünmüyorum.
E, yani o bölgelerde çok yarışı sert bir e, pozisyon oyuncuları olur. E, iki oyuncu da çok değerli ama bilmiyorum transferlere nasıl gelişir.
Peki Hamdi Aslan, çok çok teşekkürler yorumlarınız için. Size tekrar güzel bir hafta diliyorum.
Teşekkür ederim Ezgi. İyi yayınlar. Ben de sana iyi haftalar diliyorum. Kolay gelsin.
Çok teşekkürler.